Koç bugün gelmeyecek. Önemli bir randevusu varmış. Kendimiz çalışacağız.
Yarı finale az kaldı. Buna rağmen koç antrenmana gelmedi. Ne oldu acaba?
Ben hakem olsaydım ona sarı kart gösterirdim.
Eski koçumuz bunu yapmamı istemezdi.
Haklısın çünkü diyecek bir şey yoktu. Önemli olan kazanmaktır. Bu çocuklarda her şey var. Onları şampiyon yapacağım.
ただ憧れて思う眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。叫んだって時は流れてくなら戦って自分を探すこの地で重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた。世界が広がる。闇がそれを塞いでも光握り出してく。いつかそんな自分を誇れる日は来る。必ず。
Gerçekten ben de çok heyecanlıyım.
Evet, Ama bir şekilde
Çok heyecanlıyım. Çok çok önemli. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar beni iyi dinleyin. Bugün sıkı çalışıp yarınki yarı final ve final maçlarını kazanacağız. Kısacası bölge şampiyonu olacağız. Sonraki hedef ülke şampiyonluğu. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ülke şampiyonluğu mu dediniz? Şaka mı yapıyorsunuz? Biz galaksi şampiyonluğundan aşağısıyla yetinmeyiz.
<laughs> Doğru, unutmuşum.
Sen bunda ciddi misin Şo?
Tabii ki ben her zaman ciddiyimdir.
Yine de yavaş yavaş gidelim Şo. Sonraki ilk hedefimiz ülke şampiyonluğu.
Evet koç, haklısınız.
Bir şey soracağım.
Hı?
Bizim takımın en güçlü noktası nedir?
Takımın gücü mü?
Takımı bu kadar güçlü yapan ne peki? Üç maçı da kazanmayı nasıl başardınız?
Aa. E, e, bence Furuya kardeşler sayesinde kazandık.
Hı, evet bence de. Herkes şoya katılıyor mu? Kota, Ryuji ve Ozo teknik ve fiziksel bakımdan çok güçlü. Ve bu avantajı kullanmamız gerekiyor.
Yani taktikleri değiştirecek miyiz?
Ha? Videoda izlediğimiz Hollanda maçı gibi olabilir.
Evet, Johan Cruyff'un taktiğini biz de deneyebiliriz koç.
Olmaz.
Ha?
Elbette bir gün öyle oynayacaksınız ama şu an için her zamanki hücum, hızlı hücum ve üçgen taktiklerini uygulayacağız.
Yani diğer oyuncular hiç şut atmayacak mı?
Atacak tabii ki. Fırsatını bulursan kaçırma. Ancak atak fırsatlarını daha çok üçüzler değerlendirecek.
Sahada istediğimiz gibi oynayabilecek miyiz koç?
Kurallara uyduğunuz sürece evet.
Aa.
Takımdaki herkes kendi güçlerini geliştirmek zorunda çocuklar.
Aa. Sizce hepimizin güçlü bir noktası var mı?
Var ve bunu siz bulacaksınız. Atağa geçtiklerinde üçüzlere yardımcı olmalısınız. Rakip oyuncular onları tuttuğunda siz bu güçlerinizi kullanıp onlara yer açmalısınız.
Ama ben güçlü tarafımın ne olduğunu bilmiyorum.
O zaman öğren.
Ha.
İyice bir düşünün bakalım. Herkes kendi bulacak. Bu takım için çok önemli.
Kendim mi bulacağım?
Senin en belirgin ve güçlü özelliğin rakibine yapışman Yuto.
Ha, haklısın. Ha. <laughs>
Benimse... Ha? Takımda hiçbir işe yaramıyor olmam.
Yanılıyorsun Reika.
Ha?
Potansiyelinin tamamını kullanman lazım. En iyi yaptığın şeyi düşün. Sana güveniyorum.
Ha, peki.
<laughs> Pekala. Hazırsanız başlıyoruz.
Evet, bundan sonraki hedefimiz ülke şampiyonluğu.
Evet.
Evet. <laughs> Ülke şampiyonluğu. Daha önce hiç düşünmemiştim. Kaptanlığını yaptığım takım ülke şampiyonu olabilir.
Tebrikler
kaptan. Kaptan çok iyiydi.
Çok başarılıydınız.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Evet kaptan.
Tebrik
Buraya bakar mısın?
<laughs>
Sonunda yarı finale geldik. Sizi bu takımın başına getirdiğimde buralara kadar geleceğimizi umut etmemiştim. Yeniden tebrik ederim.
Ah.
Aslında doğru adam seçme konusunda ne kadar başarılı olduğumu hep söylerler. Haksız mıyım Naomi?
<laughs> O.
Tura.
Şov kendinden ne kadar da emin
Yazı.
Görebilir miyiz?
görünüyor. Bugün gerçek bir kaptan gibi duruyor.
Kaptan zaten.
Hadi canım, hızlan biraz. Ha? Kızımızın maçı başlamak üzere.
Geldim canım, biraz sakin ol.
Reika nerede görebiliyor musun?
Aa! Hadi bakalım. Şampiyonluğa kadar durmak yok.
Durmak yok. Reika tatlım.
Ha?
Merhaba Reika.
Anne, baba.
Ah. Ah, çok heyecanlıyım. Umarım bir kaza olmaz. Maçta her şey olabilir.
Hı?
Rakipler bazen sert olabiliyor.
Evet canım, olabilir. Ama bu sporun doğasında var.
Dikkatli ol!
Ha?
Zafer maçına hazırız.
Evet, görüyorum.
Şov, hadi oğlum.
Hadi Erika.
Size güveniyoruz.
Üçgen.
Evet, işte böyle.
Şimdiden gol attılar.
İşte bu.
Harikasınız.
Kızımız ne kadar da güzel gol attı değil mi?
Çok güzel. Reika.
Böyle olacağını tahmin etmiştim. Gayet iyi. İlk yarıyı sekiz bir tamamladık. Bu saatten sonra kaybetmeyiz.
Rakip takım bizi asla yakalayamaz.
Bu maçta gerçekten çok hızlılar. Çocuklara hayran kaldım.
Ha? Evet, fark ettim. Kendilerine güvenleri tam. Masaru'nun da öyle.
Sahada iyi vakit geçirmeye devam edin çocuklar.
Tamam.
Aferin. Tebrikler.
Tebrik ederiz. Harikasınız.
İşte böyle. Çok iyiydi.
Harikasınız.
Harika.
Oo. <laughs> Çok güzel.
Bu ödülü hak ettin.
Bugün bir sürü gol attınız. Ama sen yine atamadın Şo. Neden atamıyorsun?
Bir gün atacağım. Ama Kota çok iyiydi, öyle değil mi? Altı gol attı. O...
Merhaba. Kaptan Şo sen misin?
Evet, e, buyurun.
Beni dinle.
Aa.
Maç sırasında Reika'nın başına bir şey gelmesini istemiyorum. İyice anladın mı?
Anne.
Güven bana tatlım. Artık daha dikkatli olacaklar.
Şo'nun ne suçu var? Benim yüzümden gol yedik.
Hayır tatlım, bu kolektif bir spor. Sorumluluklar ortaktır. Canı yanabilirdi. Öyle değil mi?
Aa, Evet.
Gözünü kızımdan ayırma.
Aa. Aa.
Hadi Reika, gel benimle.
Ama anne.
Oh. Ee, kaptanlık kolay iş değil.
E, bence de. E, çok açım. E, yiyeceğim.
Şo, senden özür dilerim.
<laughs>
Annem durumu biraz abartıyor. Oysa ne yapıyorum ki?
Annenin endişe etmesi çok normal. Sen de elinden geleni yapıyorsun.
Bilemiyorum. Şampiyonluk için hiç yeterli değilim.
Aa, öyle düşünme.
Kendimi hızla geliştirmem şart. Yoksa takıma ayak bağı olacağım. Üstelik...
Hı?
Şampiyonluklar kazandığımızda ben de sahada olmak istiyorum Şo.
Olacaksın, merak etme. Sana bir tavsiye vereyim bak. Topu bekleme. Sen topa git, tamam mı? Korkma.
Ha? Tamam, dediğini yapacağım.
Artık finale geldik. Matsuyama takımı az önce oynadığınız takımdan çok daha iyidir. Ama dikkatinizi verirseniz onları yenersiniz.
Tamam.
Ne, güzel, yorgunluk hissetmiyorlar. Moralleri yerinde. Umarım bunu da kazanırız.
Merhaba.
İşte başlıyor.
Üçgen.
İşimiz zor. Matsuyama takımının savunması çok güçlü. Hiç ilerleyemiyoruz.
Sabırlı olun. Maç yeni başladı.
Üçgen.
Evet.
Biraz daha atak ol. Topun sana gelmesini bekleme.
Tamam.
Evet, devam et Erika. İşte bu. Devam arkadaşlar, çok iyisiniz.
Aferin. İlk yarı neredeyse bitmek üzere. Şimdiden üç gol attık. Yarı final kadar gollü olmasa da yine de fena gitmiyor.
Tut onu.
O topu ben alacağım.
Reika dikkat et.
Biraz daha atak ol. Topun sana gelmesini bekleme.
Tamam.
Reika kızım.
Sen iyi misin?
Vay canına, gördün mü? Son anda gol oldu.
İlk yarının son saniyesinde gol atmaları hiç de iyi olmadı.
Bir şey söyle, iyi misin?
İyiyim. Birazcık canım yandı sadece.
Olamaz.
Ha?
Ay inanmıyorum. Senin bacağın kanıyor. Yoşo hemen ambulans çağır.
Hayatım, küçücük bir sıyrık.
Babam haklı, azıcık sıyrıldı.
Yine de bir doktor bakmalı. Sana gelince ben sana kızıma göz kulak ol demedim mi Kaptan Şo?
Çok üzgünüm. Koştum ama onu koruyamadım.
Ona bağırma. Onun bir suçu yok. Benim daha...
Onu koruma. Ah. Yoşo hadi kaldır kızımızı. Onu hastaneye götürelim.
Ne? Hayır. Ben takımımla kalacağım.
Ha? Kalk Reika.
Maçın bitmesini bekleyin.
İtiraz istemiyorum. Hadi kaldır onu.
Oh.
Reika'ya bir şey mi oldu?
Annesi ısrarla onu hastaneye götürmek istiyor.
Neden? Yarası o kadar ciddi miymiş?
Hayır, sadece küçücük bir sıyrık.
Riske atamayız.
Durun, gitmeyin. Maçtan sonra onu ben kendim götürürüm. Durun, size diyorum.
Reika zamanında dönmezse on kişiyle maçı sürdüremeyiz.
Bence onsuz da idare ederiz.
Onun yokluğunu hissetmeyiz.
Hmm.
Beni dinleyin. Artık taktik değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle ki, Kota sen hücumda kal. Taro sen kanada geç. Ryuji orta sahaya. Kei sağ kanada geçsin. Jun ve Erika orta saha defansında, Sho, Ozo ve Yuto da defanstaydı. Sho Erika'nın yerine geç. Orta saha defansı Ozo'da.
Şey ya, sağ kanatta mı oynayacağım?
Bir sorun mu var?
Daha önce hiç orada oynamamıştım da.
Sen daha önce hiçbir yerde faaliyet göstermedin ki Sho.
Evet doğru ama yine de onu aklımdan çıkaramıyorum.
Ah.
Hayır olmaz. Ben takımımla kalacağım. Maçın bitmesini bekleyin.
İyi misin?
Ha, evet bir şey düşünüyordum da.
Başımız dertte.
Ne oldu?
Reika'nın bacağı azıcık sıyrıldı diye annesi onu ille de hastaneye götürmek istedi.
Aa,
Ne dediysem fikrini değiştiremedim.
Peki geri gelir mi dersiniz?
Babası getireceğini söyledi ama emin değilim.
Aa, aa,
Gelmenize çok sevindim.
Ah, böyle iyi koçun böyle başarılı oyuncuları olur. Ama galiba bir sorun var. On kişi mi oynayacaksınız?
Evet. Bu ileride de yaşanabilir. Şimdiden alışmaları daha iyi. Tecrübe olur.
İdare ederler. Şimdi seni oyuncularından ayırmayayım. Maçtan sonra görüşürüz.
Memnuniyetle.
Peki
Evet. Neyse ki öndeyiz.
Biraz daha atak ol. Topun sana gelmesini bekleme.
Tamam.
Ben sana kızıma göz kulak ol demedim mi Kaptan Şo?
İkinci yarı başlamak üzere. Moral bozmak yok. Aynen devam.
Reika gelmeyecek galiba. On kişi oynayacağız.
Bir oyuncumuz eksik de olsa ilk yarıdaki gibi oynarsanız kazanırsınız.
Ha?
Bizim takım on kişi kaldı.
Onlar için bu fark etmez. Maç yedi oyuncuyla oynanabilir. Aynen böyle devam ederler. Yani üç oyuncuları daha gidebilir. Kural var.
Ben bu kuralı bilmiyordum.
Toplanıyor muyuz kaptan?
Ha? Aa, e, tabii tabii.
Şo, sen iyi misin? Kafan başka bir yerde gibi.
Özür dilerim.
Ha?
Hepsi benim suçum. Reyka benim tavsiyemi dinlemeseydi düşmeyecekti.
Yapma Şo. Bu konuda kendini suçlama.
Hadi gelmiyor musunuz?
Ha?
Sizi bekliyoruz.
Şo dinle.
Ha?
Dikkatini verirsen başarırsın.
E, e, tamam.
Hangi taktiği deneyeceklerini konuşmadılar.
Çok zor bir mevkiye geçtim. Ne yapacağım?
Şo, kendine gel, uyan artık.
Aa, aa, aa,
Hayır.
Hayır.
Şo, ileriye pas vereceksin.
E, tamam.
Kendine gel artık.
E, özür dilerim.
Bir gol daha yedik. Bizim defansımız nerede? Bu gidişle yetişecekler.
Abimin aklı başka yerde.
Evet hayatım, farkındayım. Böyle zamanlarda kendine gelmesi vakit alıyor.
Ne olursa olsun dikkatini dağıtma sakın Şo.
Hadi kaptan, talimat ver.
Unutmuşum, tamam.
Aha.
Ozo.
Bir taktiğin var mı?
Benimle yer değiştirir misin?
Aa, tamam, fark etmez. Sana uyar mı?
Uyar tabii. Hadi, sen bu pozisyonda oynamıştın. Güzel, üçgen.
Ben arkandayım.
Aa.
Nasıl üçgen yapabiliriz ki?
Ha, haklısın. E, bu taktiği yapamayız. Ah.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Kimin serbest olduğunu sen söyleyeceksin.
Aa, işte beraber olduk.
Maç bizim aleyhimize döndü.
Ama istatistiklere göre bu durum değişebilir.
Reyka'nın yaralanmasından ben sorumluyum. Bir oyuncumuz eksik olduğu için maçı kaybediyoruz. Hepsi benim suçum.
Şo!
Aa,
Adam önünde, dikkat et!
Aa, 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 aa.
Ah, özür dilerim.
Bekle. Sakin ol.
Ah. O, ah, çıldırdın mı sen?
Bana değil Reika'ya teşekkür et.
Ah, ah.
Kaptan uyan artık. Yoksa maçı kazanamayacağız. Biz senin taktiklerinle kazandık. Bu maçı kaybedersek Reika seni affetmez.
Aa.
Onun azminin birazı da sende olmalı.
Kendimi hızla geliştirmem şart. Yoksa takıma ayak bağı olacağım. Üstelik şampiyonluklar kazandığımızda ben de sahada olmak istiyorum Şo.
Ne oldu? Biri mi sakatlandı?
Hayır efendim. Her şey yolunda. Çok daha iyiyim.
Ha?
Hadi bakalım. Bu maçı Reika için alacağız. <laughs>
Bu nasıl bir enerji böyle?
Böylesi çok daha iyi.
Aa.
E hadi ne bekliyorsunuz? Gelin de arayı açalım artık ha.
Haksız değilmişim değil mi?
Çok haklısın.
Neyse, oğlum kendine geldi.
Çılgın gibi.
Cidden ilginç bir durum bu. Bu kadarını da beklemiyordum. Anlaşılan bütün istatistikleri bir kez daha yenilemem gerekecek.
Daha hızlı.
Şut atmayı deneyeceğim.
Nihayet Predators geri döndü.
Hı?
Kazandık. <laughs> Başardık çocuklar. Turnuvayı biz kazandık.
Yaşasın!
Bakıyorum o çocuğu hala oynatıyorsun.
Evet. Ryuji yedek kulübesinde oturmayı hak etmiyor.
Evet, fark ettim.
Ayrıca onu cesaretlendiren benim.
Anlaşılan takımın merkezinde onlar var.
Başından beri. Aslında herkesin farklı bir yeteneği var. Kolektif çalışıyorlar. Ben böyle istedim.
<laughs> Eminim. Bakalım senin metodun işe yarayacak mı? Bunu ileride hep birlikte göreceğiz.
Göreceğiz.
Ancak onları oynarken izlemek ilginçti. Neyse.
Ha?
Bunları tartışmak isterdim ama gitmem gerekiyor. Sana başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Görüşeceğiz.
Güle güle.
Aman dikkat babası.
Ha?
Daha yavaş gidin.
Reika.
Arkadaşlar, gittiğim için özür dilerim.
Dönmene çok sevindik Reika.
Doğru söylüyor. Kupayı senin sayende kazandık.
Anlamadım.
Evet, biz kazandık.
Yaşasın.
Çocuklar, hadi sizi sahaya bekliyorlar. Tören başlamak üzere.
Peki. Evet,
Harikaydınız.
Bravo.
Tebrikler.
Tebrik ederiz.
Çok iyiydiniz.
Evet, çok güzel.
Harika. Şov.
Hı?
Biz hepimiz senin o kupayı kaldırmana yardım etmeyi çok istiyoruz.
Hı? Yeterince yardım aldım.
Bana hiç öyle bakma. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için demişler. Unutma.
Ya, bunun konumuzla ne ilgisi var?
Ha?
Doğruya doğru.
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道をでもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
İşte bu. Genel turnuvayı kazandık.
Reka'lara kutlamaya gidiyoruz.
Aha, ihtişama bak. Üç U'lar nerede peki?
Umarım futbolu bırakıp boksa başlamazlar.
Hayır, onlar daha çok ninja'ya benziyor. Ne olacağını merak ediyorsanız gelecek bölümü mutlaka izleyin.
ただ憧れて過去も。